Evet Derin, bugün seninle birlikte inanılmaz çok güzel bir şey yapacağız.
Ne?
Yolda, di- her yerde başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor bunu öğreteceğim. Birinci kuralımız geliyor Derin. Kaç bu sefer kafana yersin ha. Okuldasın, sırtında çanta var gibi düşün. Okula kaçak bir insan girmiş. Şimdi adam geliyor böyle yapıyor. Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim?
Taşı.
Lan ne taşı? Mal mısın sen? üç, iki, bir, kayıt. Merhaba güzellik, çantanı taşıyayım mı?
Taşı.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bak dayağı yiyeceksin ha. Adamı niye öpüyorsun? Lan Derin bak ayağına tutarım. Ağzına... Merhaba güzellik, çantanı taşıyabilir miyim?
Taşı.
Kanser edeceğim beni ha. Oğlum mal mısın? Üçün, ikinci kural. Kaçıncı kural? Allah belanı vermesin. Alışveriş merkezindesin.
Evet.
Kıyafet reyonundasın. Kıyafet seçiyorsun. Kıyafetlere bak. Bura kıyafet.
Şu mormuş.
Hanımefendi, size göre çok güzel bir ürünümüz var. İster misiniz? Bak.
İstemez.
İster misiniz hanımefendi?
Oo, teşekkürler. Alayım ben bunu.
Ne? Ee, teşekkürler. Ya şimdi sen gideceksin kıyafet bakarken adamın biri gelecek. Sen de böyle yapacaksın. Oo teşekkür.